Cumhuriyet dönemi romanı milli ve dini duyarlılığı yansıtan roman testi iki ile karşınızdayım. Ben Akif Hoca, başlasın mı? Fıtı fıtı diyelim mi? Diyelim hocam. Peki sevgili arkadaşlar, birinci soruda ne diyor bakalım? Yukarıdaki eser ile dönem özellikleri eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Efendim şimdi Aşk Budur, Kırık Hayatlar, Şıp Sevdi, Dikmen Yıldızı, Panorama eserleri verilmiş. Yani e, bunları böyle Cumhuriyet devrimlerini anlatır, milli konular işlenmiştir. Tasavvuf düşüncesi tarihiyle ele alınmıştır şeklinde e, böyle verilmiş. Peki milli konular Dikmen Yıldızı Aka Gündüz tarafından işlenmişti. Dikmen Yıldızı'nı milli konular işlenmiştirle eşleştirdik. Panorama ise Cumhuriyet devrimlerini ele alan Yakup Kadri'nin bir eseriydi. Dolayısıyla bununla eşleştirdik. Peki Cumhuriyet devrimleriyle, yani bununla derken şöyle oklarımızı da adam gibi yapalım hocam diyebilirsin. Kırık Hayatlar kimindi sevgili arkadaşlar? Halit Ziya Uşaklıgil'in de hocam. Şıp Sevdi kimindi? Ee, hocam Şıp Sevdi de sanki e, yani bir tarafta Şıp Sevdi Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın da hocam. Evet. Yani burada yanlış batılılaşma sorunu vardı. iki ile üç gözüküyor. Cevap Bursa, çünkü eşleştiremiyorum. Ha, aşk budur eşleştirmeden hocam. Evet, Samiha Ayverdi'yi nasıl unutursun? Haklısın. Tasavvuf düşüncesi ve tarihi ele alan bir konuydu. Aşk budurla ödülü almıştı hatta. Dolayısıyla cevap D Bursa. Cevap B işte bu. Cumhuriyet dönemi romanı milli ve dini duyarlı yansıtan roman testi iki ve soruda iki. Bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Küçük Dünya'dan itibaren devamlı bir gelişme gösteren yazarın bilhassa roman tekniği ve tipleştirme kabiliyeti dikkat çekmektedir. Sanatçı okuyucunun merak duygusunu elinde tutan bir gerilim romancısıdır. Kronolojinin dışına çıkış, bilhassa cambazda tatbik edilen geriye dönüş tekniği gerilimi aksatmaz, anlatımı daha canlı hale getirir. Sanatçının eserlerinde idealize edilmiş kahramanlar vardır. Tutsak'ta Tarık, Çiçekler Büyür'de Arif, Cambaz'da Mehmet vesaire diye devam ediyor. Efendim şimdi burada e, Emine Işınsu'dan bahsediyor ve cevap Ceyhan, ama diğerlerinden bir bahset hocam diyebilirsin. Sevinç Çokum deyince aklınıza Rosalya Ana hikayesi gelmiş olabilir. Eğik ağaçlar falan hikaye olarak. Roman olarak baktığımız zaman ise Bizim Diyar romanı e, ödüllü eserlerden biriydi. Hilal Görününce yine diğer eserlerinden, romanlarından bir tanesiydi. Hüseyin Nihal Atsız Bozkurtlarla ilgili eseri vardı değil mi arkadaşlar? Özellikle Göktürkler dönemini ele alan e, e, sanatçı e, mühim bir milliyetçi olarak karşımıza çıkıyordu. Aka Gündüz ve e, Dikmen Yıldızı İki Süngü Arasında adlı eserleriyle dikkat çeken ve Kurtuluş Savaşı'nı işleyen bir sanatçıydı. Sadri Ertem ise Çıkrıklar Durunca adlı eseriyle dikkat çeken işçilerin yaşamını ve grev konusunu ele alan bir sanatçıydı. Cevap ne? Cevap Ceyhan. Cevap C. Cumhuriyet dönemi romanı milli ve dini duyarlılığı yansıtan roman test iki ve soru üç. Bu parçada sözü edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Yazdığı eserlerle Türk yazın yani edebiyat ve kültür tarihine büyük hizmetlerde bulunmuştur. Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde iç ve dış unsurlarıyla hem toplumun hem de devletin aynası gibi olabilecek konak hayatı sanatçının eserlerinin temel yapısını oluşturur. Romanlarının fikri zeminini tasavvuf düşüncesi ve Müslüman Türk kültürü üzerine inşa etmiştir. Konuşamadan hocam, evet bazen oluyor. Aşk Budur romanı ile başlayan yazma eylemi ki ödüllü. İbrahim Efendi Konağı, Batmayan Gün, Mabette Bir Gece eserleriyle devam etmiştir. Evet, burada Mustafa Necati Sepetçioğlu, Çatı, Konak, Kapı gibi eserleri vardı. Tarihin dönüm noktalarını ele alıyordu ama burada bir, bir eser yok yani Aşk Budur yok. Artı tasavvuf sanatçı da çok kısmi anlamda var. Ee, yani Mustafa Necati Sepetçioğlu için konuşuyorum. Münevver Ayaşlı, Pertev Bey'in Üç Kızı, Pertev Bey'in İki Kızı gibi eserleri olan sanatçı. Tasavvufi tarafı var. Kendisi böyle çok önemli isimlerden biridir. Yani böyle İstanbul hanımefendisi olarak adlandırılan isimdir Münevver Ayaşlı. Kültür dünyasında bir dönem çok iyi bilinen isimlerden biriydi. Sermet Muhtar Alus ise yani bin dokuz yüz ellili yıllarda Hakk'ın rahmetine kavuşmuş olan isimlerden biri. Eski Konaklar diye bir eser olmasından dolayı belki burada biraz çeldirici gibi düşünülebilir. Ve tabii Kıvırcık Paşa, Rüküş Hanımlar gibi eserleri vardı sanatçının. Evet, yani çeşitli gazetelerde falan yazmış olan isimlerden biriydi Sermet Muhtar Alus. Efendim Samiha Ayverdi, işte burada bahsedilen Samiha hanımefendi. Dolayısıyla e, Cemal Nur Sargut'un da hocası olarak karşımıza çıkan isimlerden biri. Cevap Denizli gözüküyor. Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Yaban hocam biliyorum. Efendim işte Nur Babası'nı biliyorum. Sodom ve Gomorra'yı okudum hocam diyebilirsin. Daha çok tasavvuf yoktu da milli bilinçle yazan isimlerden biriydi. Cevap D, cevap Denizli, cevap D. Cumhuriyet dönemi romanı milli ve dini duyarlı yansıtan roman test iki ve soru dört. Bu parçada söz edilen eser aşağıdakilerden hangisidir şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Romanda eserin baş kahramanı Adnan'ın yaşam çizgisi izlenerek onun etrafında yer alan kişilikler, Adnan'ın diyalog içinde bulunduğu çevre ve insanlar toplumsal yaşam alanıyla ilişkilendirilerek ayrıntılı bir biçimde hikaye edilmiştir. Amaç Adnan'ın e, kişisel yaşamını anlatmaktan çok bir topluma, iktidarın toplumu biçimlendirmesine ve iktidarla yakın ilişkiler kuran tabakalara, yozlaşan çevrelere, çöken imparatorluğa, insan ilişkilerinin düzeyine ayna tutmaya çalışmaktır. Eser İstanbul'un Abdülhamit dönemi yönetimindeki yıllarını, İstanbul'da İttihat ve Terakki yönetiminde olduğu zamanı ve İstanbul'un işgal yılları ele alınarak iktidar ve halk ilişkisini anlatmıştır diyor.
Evet sevgili dostlar, üç İstanbul'dan bahsediyorum. Mithat Cemal Kuntay'ın cevap Edirne ama diğerleriyle ilgili bir isterseniz konuşalım. Şık adlı eserde Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın şıkı meşhurdu. Şöhret Bey, Şatırzade Şöhret Bey. E, böyle giyim kuşam meraklısı biraz züppe bir tip olarak karşımıza çıkıyordu. Batılaşmayı yanlış anlayan bir tipti. Şık'ta böyle bir konu vardı. Pervaneler adlı eser Müfide Ferit Tekin. Hocam adını yeni duyuyorum, olabilir. Önemli değil. Ee, ve sevgili arkadaşım Pervaneler adlı eserde de bu bir dönem hani Amerikan kolejleri falan kuruluyor. O onunla alakalı yazılmış bir eser aslında. Tezli bir roman olarak karşımıza çıkıyor. Yani orada okuyan genç kızların misyonerlik faaliyetleri içerisinde nasıl başka yönlere doğru evrildiğini, çevrildiğini anlatan tezli romanlardan biri. Herhalde Ahmet Ferit Tekin eşiydi Müfide Ferit Tek. Evet, yani ilk İçişleri Bakanlarından biri miydi? Evet, bakarsınız arkadaşım. Damga adlı eser. E, efendim şimdi Reşat Nuri Güntekin'in önemli eserlerinden biri Damga. Yani burada e, bir ana karakterin ismini hatırlayamadım şimdi ama yani e, böyle bir Vediya diye bir hanımefendiyi seviyordu ve dolayısıyla Vediya ile böyle hani bir yasak aşk gibi de bir durum yaşıyor. Evde hani yakalanınca hırsız olduğunu söyleyip sonra hapse atılıyordu. Sonrasında hapisten çıktıktan sonra, cezasını çektikten sonra ise e, Vediya'ya hani tekrar dönmek isteyince o damga yemiş birisiyle ben evlenemem artık falan diye efendim e, Vediya böyle bir e, dirsek atıyordu. Nilgün hani böyle e, Osmanlı hanımefendisi olarak karşımıza çıkan, yani kimin de hocam hani Refik Halit Karay'ın önemli eserlerinden biri, coğrafyayı en iyi şekilde aktaran eserlerden biri. Ne demek bu? Çeşitli coğrafyaları anlatıyordu. Nilgün böyle baş kahraman olarak Osmanlı hanımefendisi falan. Orada ana karakter böyle biraz üç bölümden falan oluşan ve kalınca bir eserdi bu eser. Ve ana karakter e, yani beyefendi Nilgün'ün al hareket tavırlarına falan böyle aşık oluyordu. Ancak böyle çapkın bir adamdı falan derken Nilgün'ü yüzüstü bırakıyordu gibi e, böyle durumlar. Evet, yani bir gemideki yolculukta falan e, sanırım e, tanışıyorlardı. Evet, cevap ne? Cevap Edirne, işte bu. Cumhuriyet dönemi romanı milli ve dini duyarlı yansıtan roman testi iki ve soru beş. Aşağıda verilen yazar eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Evet hocam. Bahattin Özkişi odun kokusu demiş. Hayır. Burada e, Bahattin Özkişi'nin çok aşırı eseri olmamakla birlikte Köse Kadı, Uçtaki Adam Sokakta e, adlı eserleri vardı. Şimdi burada Bahattin Özkişi e, odun kokusu hocam bu kimindi diye içinden geçebilir. Haklısın, Aka Gündüz'e ait bir eserde Aka Gündüz. <clears throat> Yani hatta öyküsü müydü onu tam hatırlayamayacağım. Yani romanda olabilir, çok özür dilerim ama yani e, hocam sen bilmezsen ben nasıl bileyim? Yani e, yani böyle düşünme tabii ki. Samiha Ayverdi Son Menzil adlı eser onun da doğru. Hüseyin Nihal Atsız Deli Kurt, evet önemli eserlerinden biriydi. E, Sevinç Çokum Zor adlı eser. Onun da o Sevinç Çokum'u da hani Hilal Görününce adlı eserden de hatırlayabilirsin, ödüllüydü galiba. Mustafa Necati Sepetçioğlu Kilit adlı eser onun da. Eyvallah, cevap Ankara. Cevap işte bu.
Cumhuriyet dönemi romanı milli ve dini duyarlı yansıtan roman test iki ve soru altı. Bu parçada dile getirilen düşünceler aşağıdaki yazarların hangisinin roman anlayışıyla uyuşmaz diyor. Roman yazarken öyle kıyı köşe tenha yerlere çekilmem. Şehir kalabalığı isterim. Hmm. Penceremden baktım mı bir insan kalabalığını, halkın nasıl geçtiğini görmeliyim. Tarihini, tarihini, kültürünü bilmeliyim. Vay. Çünkü romanda insan yaşatılıyor. Bir kimyager için laboratuvar ne kadar lüzumluysa bir romancı için de şehir kalabalığı o kadar lüzumludur. O insan kaynaşması arasında romancı bir başkasının hiç ehemmiyet vermediği bir tip bulabilir. Ve belki de o tip de romanın kahramanı oluverir. Yazar da halkın anlayabileceği sade bir dille eserini halka hediye eder diyor. Efendim Refik Halit Karay realist e, anlayışla eser ürettiğine göre, yani böyle Anadolu'yu da doğrudan anlatan ilk öykü kitabının yazarı olduğuna göre böyle şehre, kalabalığa karışmış ve sorunları yakından gözlemlemiş olabilir mi? Evet hocam. Yani e, şimdi Dişi Örümcek, Nilgün gibi romanları vardı değil mi? Evet hocam, Çete falan, bugünün Saraylısı onundu aynen. Halide Nusret Zorlutuna yine şehir merkezine gidip sıkıntıları görüp de eser üretebilir mi? Evet hocam, olabilir. Efendim çünkü hani şairliği ve romancılığı olan bir isim de Halide Nusret Zorlutuna. Milli bilinci benimseyenlerde genellikle böyle bir sorunları görmeye çalışma olabilir kenara çekilmeden. Halide Edip adı var da yine aynı şekilde hocam, yani e, tamam kadın duyarlılığı yansıtıyor ama bir taraftan sorunları görmüş, onları yakından gözlemlemeye çalışmış isimlerden biri hocam diyebilirsin. Tatarcık eserinden tut da işte efendim Ateşten Gömleğe kadar hocam diyebilirsiniz. Halit Ziya Uşaklıgil'de köşk hayatı vardı, kenara çekilme vardı, şehir kalabalığına girme yoktu, sanki köşk yaşamları falan gibi bir durum vardı. Yani e, tabii ki Servet-i Fünun dönemi sanatçısı Aka Gündüz'e de benzer bir durum vardı. O halde yani benzer derken Halide Edip adı var gibi. E, iki süngü arasında falan hatırlıyorsun değil mi? Can dostlar cevap ne? Cevap Denizli. Cevap D. Cumhuriyet dönemi romanı milli ve dini duyarlı yansıtan roman test iki ve soru yedi. Aşağıdakilerden hangisi verilen açıklama ayraç içindeki sanatçıyla ilgili değildir diyor soruda. Yakın dönem tarihinden A şıkkında ve Anadolu insanının yaşamından beslenen roman tarzını benimser. Milli mücadelenin toplum hafızasındaki etkisini eserlerinde farklı bakış açısıyla yansıtır. Sanatçının Küçük Ağa eseri bu dönemin örneğidir diyor Tarık Buğra. Evet, filme de aktarıldı hocam, biliyorum, harikasın. Milli mücadele yıllarında B şıkkında Ankara'ya gelmiş ve kalemiyle Mustafa Kemal'in yanında yer almıştır. Ne güzel. Anadolu'ya dolaşan yazar gözlemlerini Dikmen Yıldızı adlı romanda başarıyla işlemiştir. Dikmen Yıldızı Mustafa Necati Sepetçioğlu'na ait değil. Kimin de hocam? Aka Gündüz'e ait, dolayısıyla cevap Bursa gözüküyor ama okuyalım. Şimdi Mustafa Necati Sepetçioğlu kilit, anahtar, kapı gibi, konak gibi devam ediyordu. Dolayısıyla belirli tarihsel süreçleri de ele alan isimlerden biriydi Mustafa Necati Sepetçioğlu.
C şıkkını bir okuyalım hocam. Öğretmenlik izlenimlerinin yanı sıra yaşadığı zengin fırtınalı hayatta romanına yansıtmıştır. Anadolu'nun perişan çocuklarını ilk gözlemleyenlerdendir. Yakut Kayalar, Çöl Güneşi onun sanatının somut ürünleridir. Bir de Yalnız Dönüyorum mu vardı? Evet hocam. Şükufe Nihal Başar doğru. Evet. Ee, üniversite mezunu ilk kadın romancılardan veya sanatçılardan biri diye de adlandırabiliriz. Romanlarını mistik ve tarihi bir fon üzerine inşa etmiştir. İnsanı ve insani durumları işleyen yazarın tarihi roman serisi olan Köse Kadı ve Uçtaki Adam Türk devlet geleneğinin bireyini iç dünyasına aktarmaktadır. Bahattin Özkişi, yani Bahattin'le de ilgili, yani özür dilerim asker arkadaşı gibi oldu ama şunu söyleyelim, yani anekdotlar, hani okuduğum bazı e, noktalardaki anekdotlardan ifade etmek isterim. Öyle bir hayat yaşıyor ki yarın bir gün diyor huzuru mahşerde diyor hesap veremem. Dolayısıyla hani çok dürüst ve doğru bir adam olmak zorundayım. Yani hiç yalan söylememiş hayatında, hiç kimseye yanlış olmamış. Acayip böyle dosdoğru bir hayat yaşamış bir adam Bahattin Özkişi. Bu arada böyle aklıma geldi, paylaşmak istedim. Hayatta en önemli şey düzgünlük, doğruluk galiba. Ee, evet, ilk romanı Zor'da, Zor'dan itibaren tarihi ve kültürün oluşturduğu bütünlüğü romanlarına esas malzeme olarak almıştır. Sanatçı Karanlığa Direnen Yıldız'ın devamı olan ve mistik tarih konulu Deli Zamanlar ile geniş kitlelerce tanımıştır. Sevinç Çokum doğru. O halde cevap ne? Cevap Bursa. Cevap B. İşte bu. Cumhuriyet dönemi romanı milli ve dini duyarlılığı yansıtan roman test iki ve soru sekiz. Bu parçada tanıtılan roman aşağıdakilerden hangisidir diyor. Tarık Buğra'nın en büyük ve en tanınmış eseridir. Kurtuluş Savaşı'nın küçük bir Anadolu kasabasından algılanışını yansıtmaktadır. Kuvayi Milliye'nin kuruluşundan yerini düzenli orduya bırakmasına kadarki süreç eserde akıcı bir üslupla anlatılır. Eserde Birinci Dünya Savaşı'ndan mağlup ayrılan Osmanlı ele alınırken diğer taraftan savaşta bir kolunu kaybeden Çolak Salih, ne olur bu ismi unutma. Çolak Salih'in şahsında savaşın insanda bıraktığı etki gözler önüne serilir. Ki Kurtuluş Savaşı mücadelemizi birazcık da milli konuların yanında manevi olarak da ele alan eserlerden biri Küçük Ağa. Tarık Buğra peki hocam beş vakit namazlı bir adam. Onları ne bileyim ben de bilemem. Yani mevzu bu değil. Mevzu şu: milli ve manevi. Manevi derken sadece namaz abdesti olarak da düşünme. Yani bir şeye inanmak ve dolayısıyla inanmak kudreti önemlidir. Bir şeyi başarmak kudreti, sen de sınava hazırlanıyorsun. Dolayısıyla ben bunları öğreneceğim ve başaracağım kudreti içerisinde olursan e, resim bambaşka olacak canım arkadaşım. Cevap ne? Ankara. Siyah Kehribar gene Tarık Buğra'nın eseriydi e, ve yani yurt dışında konusu geçiyordu, hatta İtalya'da. Böyle bir hani meyhanem vardı. Evet, üniversitede gençlerin yaşamına eğilen eserlerden biriydi Siyah Kehribar. Osmancık e, seri Osmanlı Devleti'nin kuruluşuyla ilgili yine efendim Tarık Buğra'ya ait olan, konuşamadın hocam, eserlerden biriydi. Firavun İmanı, yani Kurtuluş Savaşı sonrasındaki durumlar, menfaatçi insan karakterleri vesaire gibi. Yağmur Beklerken de çok partili hayata geçişle ilgiliydi. Yine aynı sanatçıya ait ama biraz böyle dikkat isteyen bir eser. Cevap Ankara, cevap A.
Cumhuriyet dönemi romanı milli ve dini duyarlı yansıtan roman testi iki ve soru ise dokuz. Evet, aşağıdaki eserlerden hangisi bu parçada söz edilen romanın yazarına ait değildir diyor. Önce romancıyı tanıyalım bakalım kimmiş. Ee, Kerkük'teki katliamlarda tutsak edilen Türkmenler ile bin dokuz yüz altmış darbesi tutsağın siyasi cephesine işaret eder. Roman kahramanları Orhan, Ceren, Tarık ve Selma'nın Batı ile Doğu arasında kalmış yaşamına da vurgu yapılır. Ankara, mekan olarak roman boyunca bireylerin iç bunalımlarının yansıtıldığı bir ayna vazifesi görür. Evet, şimdi Emine Işınsu'nun eserinden bahsediyor. Tutsak onundu. Azap Toprakları da Emine Işınsu'ya ait Hacı Bayram diye bir eseri vardı. Hacı Bektaş Veli'yi de ele almıştı bu arada sanatçı. Efendim ve tabii Halide Nusret Zorlutuna'nın da kızıydı değil mi Emine Işınsu? Evet. Çiçekler Büyür onun eseriydi. Cambaz adlı eser yine Emine Işınsu'ya ait ödüllü bir eserdi galiba. Efendim hafızam beni yanıltmıyorsa Ruh Adam kimindi? Hüseyin Nihal Atsız. Hüseyin, evet, cevap Edirne. Cevap E. Cumhuriyet dönemi romanı milli ve dini duyarlı yansıtan roman testi iki ve soru on. Aşağıdakilerden hangisi verilen açıklama ayraç içindeki sanatçıyla ilgili değildir? Son romanı Mesih Paşa İmamı da dahil romanlarında üsluptan çok içeriğe önem veren sanatçı eserlerinde kendi dünya görüşünü telkin eder ve platonik bir aşkı tasavvuf penceresinden aktarır. Önemli şifrelerden bir tanesi Samiha Ayver'de tasavvuf penceresinden aktarma doğru. Sanatçının romanları Cumhuriyet döneminde mevcut toplum yapısını, kuşaklar arasındaki çatışmayı ve sebep ve sonuçlarıyla ele almış olması bakımından Kiralık Konak'la benzerlik göstermektedir. Onun Kadıköy'ün romanı Ülker Fırtınası eserleri bir dönemin belgesi niteliği taşıyor diyor, niteliğindedir Safiye Erol. Evet doğru. Bu arada Kadıköy'ün romanı yeni bir e, çalışma daha çıktı ama yani bu farklı bir şey tabii. Bu Kadıköy'ün romanından e, mütevellit belki isim benzerliği var. E, bir anı kitabı olarak çıktı. Efendim sanatçı e, şair olarak anılsa da birden çok roman yazmıştır. Yaşadığı şehirler, gözlemlediği insanlar romanlarına konu olmuştur. Efendim öğretmenlik yaptığı Edirne, Gül'ün Babası Kim romanında okurun karşısına çıkmaktadır. Halide Nusret Zorlutuna Git Bağır adlı şiir kitabıyla veya şiiriyle hatırladığın sanatçı. Evet, Gül'ün Babası Kim adlı eseri önemli romanıydı. Boğaziçi'nin tabii ve tarihi güzelliklerinin anlatıldığı eserleriyle tanınır. Fahim Bey ve Biz adlı ilk romanıyla dikkatleri üzerine çeker. Boğaziçi serisinin ilki Boğaziçi Mehtapları'dır. Daha sonra Çamlıca'daki Eniştemiz eseriyle çocukluk hatıralarından beslenir. Abdülhak Şinasi Hisar, evet. Bir eski konak sesi. E kaldı hocam, geriye olsun okuyalım efendim. E, bir eski sokak Sesi adlı eseriyle, hikayesiyle edebiyat dünyasına adım atar. Makine adlı hikaye kitabıyla geniş çevrelerce tanınır. E, Gece Rüzgarları adlı romanında kendisiyle bir iç hesaplaşmaya girişerek içtenliği savunup ideolojik bağımlılıkları reddederek insana zaafları, erdemleri ve ruh derinlikleri boyutlarında yaklaşmanın doğru olacağı fikrini benimser ve sevgili arkadaşlar Memduh Şevket Esendal'ın böyle bir eseri yok. Makine adlı eser, Zor ve Makine adlı eserler e, Sevinç Çokum'a ait eserlerdi. Memduh Şevket Esendal'ın roman olarak Ayaşlı ve Kiracıları vardı değil mi? Hatta ödüllü bir eserdi. Cevap ne? Cevap Edirne. Cevap E.